Allah Azze ve Celle yaptığımızı bütünüyle muahaze etse مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ, yeryüzünün üzerinde bir tek canlı dahi bırakmayacak şekilde azabını, gazabını gönderir. Şu halde bir kısmına karşılık olmak üzere gelen bazı musibetler hem ferdin yani bireyin hayatında hem toplumun hayatında söz konusudur ve bu süreklilik arz etmektedir. Sadece bugün için olan bir şey değil. Şu halde her kişi artık kendi cephesinden bakıp bu fesada nelerle katkı sunduğuna, namaz kılmayarak mı, zulmederek mi, emir ve yasakları ihlal ederek, Cenab-ı Hakk'ın haramlarına bulaşarak mı, her neyi yaparak bizler bu yeryüzünde işlenen cürümlere karınca kararınca, tırnak içerisinde söylüyorum, katkı sunmuş isek bu sonuçtan da o kadar hissedarız ve Allah Azze ve Celle tüm bunları لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا, bazı tattıkları, bazı yaptıklarının karşılığını tatsınlar diye onları bu sıkıntıların içerisine koyduk. Bunun da amacı ne? Sadece bazısının karşılığını tatsınlar diye ceza olsun, orada bitsin mi? Hayır. Yine ilahi bir lütuf, yine ilahi bir rahmet. Ayet şöyle bitiyor. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Bazı yaptıklarının karşılığı olarak tatsınlar bu azabı da, bu fesadın sonuçlarını da böylelikle vazgeçsinler, geri dönsünler. Gittikleri bu olumsuz istikametten, bu yanlış yoldan insanlara zulmederek, savaşları, sıkıntıları yaşatarak insanlara, Cenab-ı Hakk'ın hükümlerini ihlal ederek, umursamayarak, Allah Azze ve Celle'yi ve ona inanan kimseleri aşağılayarak, küçük görerek, yerlerinden, yurtlarından ederek, dinlerine müdahale yaparak, yeryüzünün çeşitli coğrafyalarından çeşitli örnekler ile bahsettiğimiz bu hususlar içinde kısmen bizim de olduğumuz bir süreçte ilerliyor. Dolayısıyla bütünüyle hepimiz suçtan yana hissedarız ve felyan her kişi artık kendi durumuna baksın. Cenab-ı Hak diyor ki belil insanu ala nefsihi basira. İnsan aslında kendi özelinde durumun çok iyi farkındadır. Kendisine dönüp baktığı zaman ben bu işin neresindeyim? Ne kadar suçlusuyum, ne kadar suçlusu değilim? İnsan bunu kendisi bizatihi çok iyi farkındadır. Suçu bütünüyle şunlara bunlara yıkarak, falancalara filancalara yıkarak sadece kendimizi aklamaya çalışmış oluruz ki bu Allah Azze ve Celle'nin فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ, Kendinizi temize çıkarmayın ayetiyle çelişir. Suçun umumi olduğu, hepimizin bunda hissedar, hepimizin bunda pay sahibi olduğumuz ama kendi payımıza düşeni kalın kalın çizgilerle, mikroskop altında en büyük harflerle görerek başkalarına düşen hisseleri de emri bil maruf ve nehyanil münker mucibince Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği ilkelere de uyarak ud'u ila sebili rabbika bil hikmeti vel mev'izatil haseneti, hikmetle, güzel öğütle tartışacak bile olsak vecadilhum billeti hiye ahsen, en güzel biçimiyle tartışarak gidilen bu yanlış istikametten çevresindekileri de uyaran bir yaklaşım ile müminler hem kendilerini ıslah eder hem de çevrelerini ıslah ederek azabın kalkmasına yol açabilirler. Aksi takdirde azabın döngülü kendi içerisinde çeşitlenerek Firavun hanedanında olduğu gibi ilerlemesi söz konusu olabilir. Cenab-ı Hak وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالسِّنِينَ, biz onlara Cenab-ı Hak sıkıntıyı yaşattık. فِي تِسْعِ آيَاتٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ, 9 ayette, yani وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ, bunlar ayrı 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 sıkıntılar olmak üzere Cenab-ı Hak onlara hatırlatan ayetler ama işin içerisinde büyük sıkıntı çekiyorlar bunlardan. Hayatlarını felç ediyor. Dolayısıyla aksi istikamette ilerleyenleri Yüce Allah Azze ve Celle Firavun ve hanedanı da olsa kolay vazgeçmeyip onları kendisine çağırmakta, hidayeti onlara, istikameti onlara tekrar tekrar hatırlatarak ta ne vakte kadar bunlara ne kadar bu imkanları yaşatırsak yaşatalım artık bunların tercihi kesinleşmiş, farklı davranma imkanları, farklı davranma tercihlerini değiştirme durumları söz konusu değil. Sonsuz bir kararlılık ve kasıt artık sergiliyorlar. Bu ortaya çıktı mı artık o kişi ebedi azaba müstahak olmuş olur. Çünkü sonsuz kasıt, sonsuz zamanla değişmeyen bir irade, zamanla değişmeyen bir cehennem ile cezaen vifaka, denk bir azap olarak buluşur.